Tam Ferdi oluyor amına koyayım işte.
Yani çok komik duruyor mu?
Ben durmuyor durmuyor. Normal ya gayet.
Duruyor kanka, duruyor.
<laughs> Hayır oğlum, ben tepkiye güldüm.
Allah Allah.
Yağız Bey iyi misiniz? İyileşiyor musunuz?
İyileşiyorum gibi.
Sol antrenmanlara başlandı yani.
Bu antrenman her şeyi göreceğiz.
Kaptanım, yeni sezon hakkındaki düşüncelerin. Bu hafta sonu maç.
Valla Valla artık heyecanlıyız yani. Çok güzel başladık bence sezon hazırlık maçlarıyla.
Senin bir umudun var bu sene.
Hey. Tabii tabii. Ya zaten hani maçlar iyi geçti aslında baktığımız zaman. İlk, ilk hazırlık maçımızı berabere bitirdik Napoli ile beş beş.
Hı hı.
İkinci hazırlık maçımızda da altı altı kaldık.
altı altı ama o biraz yalandan bir altı altı.
Ya bizim oyun stilimiz genelde altmış dakikalık bir oyuna uygun olduğu için yani bu Özyeğin seviyesinde.
Hı hı.
O yüzden altmışıncı dakikadan sonra birazcık yoruluyoruz, oyundan düşüyoruz aslında. Ama bakalım yani biz kendimize güveniyoruz. Rakibimiz Kopenhag iyi bir takım, bayağı iyi bir takım hatta. Yani iki sene önce bazı oyuncularıyla finalde oynamıştık onlarla. Orada gülen taraf biz olmuştuk. Yine inşallah biz olacağız. Valla takımdan da çok memnunum.
İnşallah.
Çok güzel transferler yaptık. Ege'ye ekledik aslında.
Bir de herkes disiplinli çalışıyor.
Aynen öyle yani. Burada maça iki gün var. Takım burada. Herkes burada aslında yani. Sakat olmayanlar. Biraz fazla sakatımız var sadece. Birkaç oyuncumuz şu anda e, Wolves'la Ankara'ya gidiyor. Onlara da başarılar dileyelim.
Ha, başarılar.
Ee, onun dışında valla mutluyuz, güçlüyüz bence. Bu sene daha güçlüyüz. İnşallah geçen seneki gibi bir facia olmayacak.
İnşallah kaptanım.
Şampiyonluk bizim olacak.
Teşekkür ederiz.
Ne demek? Abi ne düşünüyorsun takım hakkında, gelecek maç hakkında? Önce onları duyalım.
Gelecek maç hakkında heyecanlıyım maç için. Takımda sakatlıklar var. Ama bu antrenman o sakatlıkları deneyeceğiz. Ne durumda olduğumuzu göreceğiz. Gelecek maç için heyecanlıyız ama alacağımızı düşünüyoruz. Kendimizden eminiz. Bizim için önemli bir maç olacak tabii. Yılın ilk maçı.
Sana da hoş geldin diyoruz.
Aynen öyle, hoş geldin.
Evet, benim için de önemli bir maç olacak.
Abi takım ortamını nasıl buldun?
Takım ortamı çok iyi. Yani aile ortamı var bu takımda gerçekten. Herkes çok pozitif. Yani hiç karışıklık herhangi bir şey yok. Gayet iyi yani.
Abi Özyeğin'in en şerefli kulübüne geldim diyebilir miyim?
<laughs> Bak kayıt altına alınıyor ama.
<laughs>
Ya öyle de demem çünkü eski takımlarımı da seviyorum tabii ki.
Evet tabii saygı.
Eski takım arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
İşin şakası tabii bu.
Evet.
Eski postlarını silmiş bile, ben öyle duydum.
<laughs>
Vallahi ben öyle duydum.
Herhangi bir post silme durumu yok. Ama bu takım için de elimden geleni yapacağım yani.
Ona eminiz.
Abi aramıza hoş geldin tekrardan vallahi.
Hoş geldin.
Yeni transferimiz Ege bizimle. Ege, ne düşünüyorsun takım hakkında, gelecek maç hakkında görüşlerini alalım.
Ben açıkçası herkesle çok yeni tanıştım ve buradaki herkes çok samimi. Özyeğin'de de ilk yılım. O yüzden böyle bir ortamım olması hani benim çok hoşuma gitti. Herkesi çok sevdim ve herkesin bileğine de çok güveniyorum. Takımımıza çok güveniyorum. Şampiyonluk yolunda iddialıyız.
Abi geçen Juventus maçında şov yaptın.
<laughs> Her maç öyle olmasını umut ediyorum.
Galiba abi İnşallah. Peki sana şeyi soralım o zaman. O, o en çok oynamak istediğin mevki neresi bu takımda?
Ben orta sahada oynamak istiyorum. Hatta bir gün <laughs> Gürkan bana bekte oynar mısın demişti bir gün.
<laughs>
Ben çok üzülmüştüm ama hiçbir şey de dememiştim.
Çıktı o maçın akşamında da şov yaptı yani maçı. Tek başına aldı, kopardı, götürdü.
Vallahi Ege'den çok ümitliyiz. Aramıza iyi ki katıldı.
Genç kardeşimiz.
Vallahi aynen öyle. Biz böyle bir adama sahip olduğumuz için açıkçası ben çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ben de bu takım
Gelecek Kopenhag maçında da kaç gol bekliyorsun? Kaç kaç biter sence maç?
Kopenhag'dan mı? Vallahi
Aynen öyle.
Bir skor tahmini.
Aynen, skor tahmini alalım herkesten de sonrasında.
ben bir dört bir istiyorum ya.
dört bir.
dört bir iddialı bir skor.
dört bir.
Vay, iki golü sana yazıyorum o zaman.
İki gol benden zaten.
Tamamdır abi, teşekkür ederim.
Gollerin yarısı benim.
Hoş geldin Ege.
İnşallah. Efe bizimle birlikte. Abi öncelikle takım hakkında görüşlerini, sezon hakkında görüşlerini alalım. Daha sonrasında Kopenhag maçı hakkında kısaca bir bahsetmeni istiyoruz.
Abi valla takıma geçen sene geldiğimde ilk hazırlık maçlarını hatırlıyorum. İlk dönemin maçlarını hatırlıyorum. Bir eksiklikler vardı. Takım içinde bir şekilde toparladık ama şimdi nazar değmesin, bu sene çok iyi başladığımızı düşünüyorum ben.
Ben de aynı şekilde.
İlk maçta Kopenhag. Yani turnuvanın bence güçlü takımlarından biri bu arada. Yani o turnuvada yirmi dört takım varsa yani en az ilk altısındadır yani.
Bence ilk, bence hatta ilk dörttedir favori olarak.
Belki de aynen belki ilk dörttedir. <clears throat> Yani iyi bir sınav olacak abi. Son hazırlık maçından sonra ikinci güzel bir sınavımız.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ben sana bir soru sormak istiyorum. Şimdi bu takıma genç kardeşlerimiz geldi, yeni transferler geldi, farklı takımlardan iyi transferler geldi.
Buyur. Hoş geldiler. Hoş geldiler. Evet. Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Takım çok güçlendi. Yağız'la Eren geçen senenin finalisti biliyorsun.
Hı hı.
Onlar geldi direkt. Ege'yi getirdik işte, çok iyi bence. Onun dışında birkaç tane daha transferimiz var.
Gerçekten.
Bir tanesi kameraman şu an.
Aynen öyle.
Birazdan değiştireceğiz.
<laughs>
Rolleri değiştireceğiz seninle. Abi takım <clears throat> rotasyon olarak da güçlendi.
Evet.
Yani geçen sene ilk on bir kurarken zorlanıyorduk şimdi biraz ama şimdi bir senin en az bir on dört on beş tane net adamın var.
Aynen öyle yani.
Onlarla oynamak daha iyi olacak bizim için. Çünkü eksik oluyor, bir şey oluyor.
Peki bir şey daha sormak istiyorum.
Adam sokmak gerekiyor.
Şimdi Yağız ve Eren zaten yıllardır bu müsabakada farklı takımlarla oynuyor.
Aynen.
Ve kendi içlerinde bir kimyası var ama Young Boys kimyası kendi içinde bambaşka.
Aynen.
Sence bu kimyaya ayak uydurdular mı, uydurabilirler mi?
Valla şöyle söyleyeyim. Ben takıma geldiğimde benim yakınım dediğim insan Kayra ile şeydi, İbo.
Hı hı.
İki tane adam tanıyordum adam gibi. Kimya bence oturdu.
Bence de.
Ya ki bu adamlar bizde tanıyor yani. Ya Yağız dediğin adam tanıyor.
Aynı şekilde Yağız ve Efe de şey, aynen.
Eren, Eren zaten bayağıdır oynadı etti. O dışarıdan da tanıyor. Ben hiç kimyada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum abi. İ- iyi oyuncu, iyi oyuncu oynar.
Biz Eren'le son maçımızda aynen öyle. Aynen öyle. Efe geldi ilk maçında golünü attı.
Bak, iyi oyuncu oynar.
Bu kadar yani. İlk maçında eski takımına karşı iki gol bir asistle oynadı bu adam yani. Bunu da unutmayalım.
Doğru.
E, oluyor. Öyle şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok.
Son o final faciasından sonra bazı şeyler unutuldu ama.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Oluyor öyle. Futbol abi.
Aynen öyle.
Futbol hikayeleri çok sever Berkay. Çok sever. Bu sene de güzel bir hikaye yazacağız inşallah.
Vallahi
İnşallah.
abi vallahi çok güzel bir takım olduk ya.
İnşallah. Güzel takım oldu abi.
Teşekkür ederiz Efe ECER.
Rica ederiz Berkay abici.
Oh, oley, oley.
Oley, oley, oley. Gökhan hızlı gel, Gökhan hızlı gel.
Hızlı bir röportaj.
Hızlı gel, hızlı gel.
Buyur abi.
Golcümüz, golcümüz, golcümüz. Sana sadece tek bir şey soracağım. Bu seneki bireysel hedefin ve takımsal hedefin ne?
Evet.
Bu. Başka bir şey sormuyorum.
Bireysel hedefim e, gol krallığını almak.
Öyle bir hedefin var mı?
Biliyorsun yeni bir ödül çıkmış. Bu altın ayakkabı tarzı.
Var mı o? Gerçek mi o?
Doğru mu?
O gerçek mi?
Gerçek.
Alt.
Oyun sezonun en değerli oyuncusu, sezonun en centilmen oyuncusu, sezonun gol kralı, sezonun asist kralı.
Sezonun en centilmen oyuncusunu büyük ihtimalle alacak.
Bence de.
<laughs> ben, ben ben çok centilmenimdir.
Gol sevinçlerinde zaten bilinir.
Saha içerisinde asla. Aynen öyle. Gol sevinçleriyle bilinirim. Balık taklidi.
Bilgi ver.
Hedefim dediğim gibi altın ayakkabıyı almak. Takımsal hedefim de tabii ki şampiyonluk. Yarım kalan mesele var.
İnşallah gelir. Aynen.
Penaltıları geliştirdim bu yaz.
<laughs>
Özellikle çalıştım. Efe de çalışmıştır diye düşünüyorum.
Ben tam tersi çalışmadım.
Hiç çalışmadım.
Hiç çalışmadım.
Tamam abi vurmazsın. Ee, yani hedef, hedeflerimiz bu.
Vurmayı düşünmüyorum ben.
Penaltılara kalmaz zaten ya artık.
Yani bırakmamamız lazım. Ne diyorsun?
Ya şanssızlık geçen sene, yapacak bir şey yok, olur öyle.
Oğlum sikeceğim ya, ne yapacaksın kanka?
Şurada dur ya, dur dümdüz dur. Poz ver.
Ya.
Oğlum bir dur dur ya.
Yağmur'un hayalindeki yer gibi bizim buluşma.
Telefon niye o kadar iyi çekiyor?
Değil mi? Bayağı iyi.
Kaç anladı kapat
Kaç hadi
Kanka bilmem.
Konuşamıyorum.
Baksıramazlar.
yetmiş.
yetmiş şey Brezilya.
yetmiş sekiz.
Arjantin.
yetmiş dört.
Almanya.
Abi sıksa nereden bileceğiz biz?
Bak.
Bilemeyiz şu an. Bak oğlum doğru, ben hepsini kontrol. Ben hepsini sordum lavuğa.
Gol golleri söyle. En son.
Hangisini?
En son kaç sordun?
yetmiş dörtlük goller.
Ya Neeskens'le Müller atıyor da diğerini unuttum işte.
yetmiş sekiz hatırlıyor musun?
Şey atıyor, Kempes atıyor, Neeskens atıyor gene.
Kaç kaç bitti?
üç bir.
yetmiş dört.
O iki bir bitiyor.
Abi siktirin böyle bir şey mümkün değil kanka.
Allah Allah.
Yok abi ya bu şey değil ben.
seksen altı.
Siz niye bu kadar az tepki veriyorsunuz oğlum?
Ya Arjantin.
Normal bir şey mi bu herifin yaptığı?
Kanka ben elim ayağım tutuyor şu an.
Kanka ben bunu daha önce yaşadım. Bir maçı falan bıraktık Efe'yle.
Harbiden kim kimdik oradaki o gün biz?
Gökhan sen ben bu.
Harbiden.
Maçı falan bıraktık lavuğa. Ben açtım tamam mı? Golden Boy soruyorum, onları da biliyor ama.
Önce Şampiyonlar Ligi maçlarını söylüyorum.
Allah.
Kanka Oğlum yeteri kadar biz abartmıyoruz bence.
Yaşım yetmiyor onlara ya bazılarına.
doksan dört doksan beş Şampiyonlar Ligi finali.
Ajax Milan.
Skor.
bir sıfır.
<laughs>
Yeter ama. Normal bir şey değil oğlum. Adam baksana dayanamadı yere.
Kanka doksan doksan bir.
Afiyet olsun.
Hı?
Afiyet olsun.
İyi geldi. İyi yedik.
Şampiyonlar Ligi seksen yedi.
Ne işe?
Abi buyur abi.
Ya abi bunun için bu salon olacak bir şey bu normal bir şey. Bunun biyolojik
Oğlum bak hatırlıyorsun değil mi ne kadar şaşırdığımızı?
Hatırlıyorum.
Bak maçı bıraktım ben Ajax, Ajax Galatasaray maçını izliyorduk galiba.
Burada burada.
Maçı bıraktım. Sonra da gidip bütün arkadaşlarıma anlattım. Bir buçuk tavuk kanat.
Üzerinde evet. Benimkisi daha çok çizim programlarını
Ne oyunu oğlum?
Yani
Vay Yunus'um.
Arkadaşlar.
Olmadı, olmasa böyle olmaz.
Madenin yerine falan giriyordum. Madene giriyordum, şurada delik olacak falan diyordum.
Eyvallah adamsın. Eyvallah adamsın.
Gerçekten adam. O zamanlar bayağı ezberlemiştim. Şey gibiydim, Kerem Demir gibiydim işte. Kerem gibiydim. Oyunun Kerem'iydim. Harbi öyleydi ya.
Ne haber lan meşhur Sabiha
Yunus, Gökhan utandığı için beni getirdi yanında. Ne yesem bilemedim diyor.
Ne yesem bilemedim.
O utanmasına gerektirecek hiçbir şey yok. Y B on beş koduyla arkadaşlar buradan yüzde on beş indirimle kapabilirsiniz.
Hadi lan. Harbi mi diyorsun?
Ha, yapalım.
Adamsın.
Videodan gelenlere o zaman yüzde on beş indirim mi var? Y B on beş kodu.
Y B on beş.
Y B on beş.
Tamam abi.
Çok iyi. Tavsiyen var mı?
Eğer Y B'nin açılımını bilmiyorlarsa gelmesinler, boşuna yapma.
Doğru. Doğru. Doğru.
Tavsiyen var mı?
Ben şimdi sana tavsiye vereceğim ama önce videoyu kesiyorum.
Tamam. Foreign supporters and my dear friend Efe advised this donut.
Sen small'unu at.
Its name is Purple White Donut. I want to try.
Maça gelen
Reklam değildir bu arada.
It's not a commercial.
Reklam değildir.
You can use Y B fifteen code
To get, to get,
to get discount.
fifteen percent.
Yeah. Thank you.
Oğlum Ege daha bizim videoları bir hastalık var bende.
Benim bir arkadaş var, doğum gününü kutlayacak.
Allah şifa versin.
Çok saçma bir şey yapsın diye güzel bir yere tuttu. Orayı da full kostüm kapattı ve kostümlerle gelecek herkes dedi. Kostüm arıyorum şu an, ne olacağım bilmiyorum.
Ciddi mi?
Ciddi biliyorum. Ama ben Spider-Man var bende de şey istiyorum. Ne, neydi zenci olanı?
Miles Morales.
Heh, onun bir de ne, ne yok hayır neyi vardı? Venom muydu neydi?
Venom. Sende bir tane maymunlu bir kostüm var mı? Maymunlu. Muz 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 var bunda.
Bunu
nasıl muz kostümü?
Nasıl görmedin oğlum?
Bayağı oğlum arabada attı ya bir kere açık hava.
Oğlum nasıl hatırlıyoruz oğlum?
Yemin ediyorum öyle bir şey olsa okula gelirim oğlum.
Enes Altın'a selam yolluyorum. Ee, kardeşim seviliyorsun. Ee, Fırat Akarca'ya da aynı şekilde selam yolluyorum. Arda Onat Daşçı'yla aramız şu sıralar biraz limoni. Ama işlerinde en sevdiğim kişi Mehmet Tutar. Kendisini enişten dileklerim.
Enişten değil lan, arabam işte.
Enişten. Enişten.
Bunu bu kadar selam söyledi ya.
Evet.
Çevir çevir.
<laughs>
Hiçbirini videoya koymayacağım. Tamam lan koyacağım valla. Senin için koyacağım, yemin ederim.
Gel.
Selam sayıcı koyar mısın?
koyacağım. Selam sayıcı koyacağım.
Bekle o zaman buraya kes. Burada...
Abi Videoda bir biplemişsin Erdem'e o.
birazdan söyleyeceğim.
Diyorum. Birinci videoda bipli, ikincide bir de Erdem'in diğer geçti. Orada ooo.
Ama arkadan yankılanıyor.
Videoda benim de üstümü çıkarıp
Evet.
Yoksun.
kesmiş
Kesmişsin sonra boxer'la boxer'la
çekmişsin kanka.
Yağmur değil.
Nerede lan?
Tartışılacak bir şey değil kanka.
Kanka
Bir oyunda alınabilecek en fazla puan şeyi var ya.
Çok sinirlendim Konuşamıyorum.
Ne anladın?
Baba bayma.
Oğlum Messi hepsini katlıyor ya. İlk beşin toplamından daha fazla Messi'ninki.
Doğrudur abi.
Abi ben Dünya Kupası'nın Messi'ye hediye edildiğini düşünüyorum ama Dünya Kupası olmadan da Messi tarihin en iyi oyuncusudur.
Direkt fact oğlum.
Ona katılıyorum.
Bu kadar net.
Ona katılıyorum.
Kanka Messi arka odadan sana para mı yağdırıyor? Götüne bana gerek yok çok.
Zaten- Oğlum Messi'dir yani.
Abi bak Messi
Abi bak bir adam
Ya diyene bak ailesini bu kadar savunmaz Ronaldo.
her şeyi yapmış bir adam. Öbürü sadece Barcelona veya Arjantin'de bir şey yapmış bir adam.
Ronaldo.
Bak gidiyor Juventus'ta yapıyor.
Ronaldo kendi Juventus bak.
Real Madrid'de yapıyor.
Bak bekle.
iki bin yirmi ikide Manchester United'a dönüyor.
Bravo abi.
otuz altı yaşında.
Takımı bozuyor.
Takımı bozuyor.
Takıma geldiğinde, takıma geldiğinde United bir önceki sezonu ikinci bitirmişti bak. İkinci bitirmişti bak.
Öyle bir sikim yok
Bak takımı ikinci bitirmişti bir önceki sezon. United ikinci bitirmişti. City şampiyon Ertesi sezon geldi yedinci oldu.
Bu adam diyorsa doğru.
Sonraki sezonda, sonraki sezonda kadroya alınmadı. Yedekteydi. İlk on bir bile oynayamadı.
Kerem dış etkenlere bakmıyor. Sadece böyle dışarıdan bakıyor.
Sonra bir de yok çocuğum yok böyle yok böyle.
Dış etkenler
Oğlum çok basit. Teknik direktör orospu.
Teknik direktör orospu çocuğu ama bir önceki yıl ikinci olabilmiş öyle mi?
Tamamen teknik
Olabildiği sezon fark et.
Ama bir önceki sezon Ronaldo gelmeden ikinci olabiliyor Solskjaer.
Takımın geri kalanı iki gol
Teknik direktör Solskjaer bu arada.
Bak, futbol Futbol dediğin şey sadece Ronaldo gelmiş ha o United düştü mü o zaman Ronaldo yüzünden.
Teknik direktör Solskjaer bu arada.
Öyle bir şey yok oğlum.
Hayır bekle o, o gelene kadar o gelene kadar bir önceki sezon bir önceki sezon Rashford da prime'ında, Pogba da gayet iyi oynuyor.
Safsata Edebiyat dersi görmedim, safsata
Gayet iyi oynuyor. Pogba da gayet iyi oynuyor. Bak bütün takım gayet iyi oynuyor.
Evet.
Bu adam geliyor, bu adam geliyor. Bütün sistem Portekiz'de de aynı muhabbet var. Bütün sistem bu adamın üzerine kuruluyor. Sadece bu Lan buna kurulunca ne oldu?
Oğlum Messi'ye demiyorsun onu, Messi'ye demiyorsun.
Çünkü Messi oynayınca böyle bir etken olmuyor. Takım ikincilikten yedinciliğe düşmüyor.
Oğlum, senin saydığın takım.
Takım ikincilikten yedinciliğe düşmüyor.
Xavi, Busquets.